Arkadaşlar bugün arkadaşımla bakın neredeyiz? Oyun alanındayız. Bakın oyna bakalım. Şurada Sensei Evil Ryu. Ryu en sevdiği karakter. Zaten Doruk'u tanırsınız.
Vurma.
Doruk'u herkes tanır abi. Doruk benim klasik buralardan. İkiliden. Biri diğeri kuzey.
Bitti.
Kazandık. Bakın. Her yer. Ryu'ya bak.
Geç abi geç.
Kanka. Bakın şunu bir çekeceğim. Çok iyi ya. Niye burası çok iyi ya Ryu?
Aa.
Ama renkli olsaydı daha güzel olurdu değil mi? Ha?
Link vardı oyunda.
Bu bir de eski değil mi?
Evet, 2014.
Ha. Arkadaşlar bu adam Street Fighter'ın kralı. Yani çocuğun oynayışına bak.
Sen oynamıyor musun abi?
İşte biliyorum. Şöyle yapması lazım bak. Normal bir insan böyle yapar. Biz şöyleyiz. Ben de Minecraft'ı PS'de öyle. Bu bir de İstanbul. Oha. Ryu'nun delirme süreci. Şunda ses var. Bitti. Bir kere daha okutacak mısın? Aa, çıkıyor. Bu kim? Bu kim? Hyuso mu çıktı?
Şimdi bir tane arkadaşın sevdiği şey.
Bu değil mi o? Bu mu?
Chun-Li bu.
Chun-Li.
Sinemada bir tane çocuk vardı.
Kaylar, kaylar, kaylar.
O slow motion'da çalışıyor bu Street Fighter ama.
Bana da öyle geldi ya. Bizim bildiğimiz Street Fighter böyle değil. O sırada buradaki top. Her yaştan.
Ya Trigger'ı nasıl yaptı?
Öldün, öldün.
Yo.
Ölebilir misin? Evet.
Yo.
Çok güçlü bir şeyi var. Bak. Bir gücünü bassana, özel gücünü bas. Ben basacağım artık.
Hayır ya, basamadım. Özel güç. Özel güç basamıyorum bunda ya. Ben bilgisayarda iyiyim. Ya bunda çok kötüyüm.
Şu basmak değil mi?
Abi ben Street Fighter'ın kralıyım ama burada kötüyüm. Çünkü slow motion. Vursana hatta. Çelme taktık.
Ryu çok iyi. Bir de 4 ya, daha çok iyi.
Bu iyi oluyor. Bu çıldırmış Ryu.
En son çıkan 6 7 idi değil mi? En son çıkan.
Oğlum ekrana tut ekrana.
En son çıkan kaçtı?
İşte. Anne kart. Anne kart. Anne kart. Al al. Al hayır hayır bitmedi.
Hayır. Daha var. Çok var.
Dursun, son bitince verip.
Koy şuraya.
Gel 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 sen. Oğlum bu hard modda mı çalışıyor? Daha çok para alalım, kazıklayalım diye hard modda çalıştırmışlar. Ha hayır, hard modda değil. Bunlar
Yavaş mod.
The hard modda. The hardest modda çalıştırmışlar oğlum bunlar. Hileci, dolandırıcı. Hardest modda çalıştırırsak dolandırıcı falan olur.
Videoda öyle diyor. Bak kanka burada şey oynuyorlar. Bahise giriyor bak. İşte buraya paralarını koyuyor. Kazanan ona veriyor.
Niye anlatıyorsun ya?
Kaybeden ona veriyor.
Niye anlatıyorsun ya?
Bahis şeyi. Bahis arıyor.
Çok şeysin Çınar.
Futbolda oyun.
Kendini bir şey sanıyor ya.
Kim?
Arkadaşlar.
Ben.
Sen değil.
Kim? Ryu mu?
Hayır. Playground'da bir tane çocuk vardı hatırlıyorsan o.
Ya boş ver kanka, konuşma onlarla ilgili. Onu da mükemmel öldürdük. Öldürdük. O gerçekten öldürmedik, merak etmeyin.
Yani biz onları sinir ettik, gıcık ettik, yendik.
Baksana şöyle yerde biz buna takıldık.
Çınar'ın da psikolojisi bozuk olduğu için biraz.
Evet.
Geç. Geç geç geç. Geç.
Dur bir dur.
Oğlum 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 adam nasıl savaşıyor?
<gasps> Oho, çok büyük savaş değil mi bu? Değil mi?
Lan oğlum hayır ya.
Diggle seni öldürür. Edin seni öldürür mü?
Ne saçmalıyorsun? Hayır tabii ki.
Ryu var sende o.
Hayır tabii ki dedikten sonra ben yeniliyorum.
Aa, yeniliyorum şu an.
Yeniliyor mu gerçekten şu an? Yok, ikimiz de aynı can.
Hayır.
Yenilmiyorum.
Hayır bakın. Bunun şu kadar canı ölmüş.
Oğlum ya hayır ya.
Bunun da bu kadar canı ölmüş. Yeniliyorum.
Bak.
Abi Street Fighter çekiyoruz, şaka mı? Sen elini çek. Nasıl yapıyorsun bu kadar?
Oğlum elimi niye çekiyorsun?
Çünkü hızlarına, hız hareketlerine göre bak. Şuna bakın. Aa, o kadar da anlatmadı.
Ya. Ekran bayağı yavaş.
Bu arada iki kere olmuş.
Oynayamıyorum, oynayamıyorum. Oynayamıyorum ya. Ya yenileceğim ya, yenileceğim.
Evet, bu turu bir yerden sonra kayıt almadık. Çünkü çok üzüldük.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun bozulacak. Ya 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 yo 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 yo.
Anne rüzgar. Şu anda bugün.
Ya.
Biliyor musun?
Hayır değil.
Sus tamam mı? Kayıttayız şu anda. Arkada uçak var ya. Edin senden iyiymiş ha.
Uçaktan Balrog çıkacak az sonra.
Nasıl?
Bayağı.
Ne çıkacak?
Balrog çıkacak. Normalde benim bilgisayarımda öyle bak. Aa bak çıktı. Balrog var. Şurada. Bak şurada uçak.
Arkadaşlar Balrog var.
Lan olmuyor. Benim en sevdiğim oyun Street Fighter.
Şunun yüzünden telif hakkı yersen var ya.
En sevdiğim oyun Hitman ve Street Fighter. Oğlum ya vuramıyorum ya.
Goat Simulator değil miydi?
Goat Simulator da var. Aslında dünyanın en saçma oyunlarından biri. Ama
Ne olsun?
Şöyle bakın Doruk. Doruk şöyle eline bak.
Ya yenildim ya, yenildim ya.
Ya sen nasıl yeniliyorsun ya?
Anlamadım.
Eline yeniliyor adam ya.
Ya hardest modda oynatırlarsa böyle olur kardeşim.
X mi? X mi?
O bu
Ne diyor? Ne diyor? Kanka X diyor.
<laughs> X diyor. Kaydı almıyor değil mi?
Kayıttayım. Neyse anlamını bilmeyenler var. Ona şükrederim. Altında mı lan YouTube? Niye X diyor lan? Kaybettik. Edirne kaybettik, şaka mı? Aa, Sigma.
Arkadaşlar hard modda oynatırlarsa böyle olur ya. Böyle genel.
Hardest modda.
Dolandırıcı.
Bitti değil mi oyun?
Dolandırıcı.
Oyun bitti mi?
Biz keriz değiliz lan, makine.
Bitti mi oyun? Ha?
Bir dakika. Nasıl şey yapıyordu? Kablosunu çıkartmamız lazım.
Ne diyorsun lan?
Oynamıyoruz.
Bitti mi?
Oynamayacağız. Sana oynayacağım ben.
Bitti. Oynamayacağım ya. Haksızlık var arkadaşlar. Bay bay.
Gel.
Gel. Ve bye.